Herkese merhaba, Merynin Dünyası'na hoş geldiniz. Ne zamandır üçümüz beraber video çekmemiştik. Üçümüz video çektiğimizdeki bir klasik sunumumuz var. Onunla giriş yapıyorum. Merhaba, ben Meryem.
Oktay.
Metin.
Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dün aslında Instagram'da çekmiştik, bir Reels çekmiştik. Yılbaşı ağacı, Aralık ayı geldi.
Böyle bir şey.
Şöyle bir süs yapmıştık. Bunu yapmak için de şöyle bir karton kullandık. Kartonu ben çam ağacı şeklinde kesmiştim. Daha sonra yeşil bir iple doladık ve bu şekilde de pullarım vardı benim. Bunlarla da süsledik. Bir de kartondan yıldız hazırlamıştım. Onu da iple sardık ama bu çok kalın oldu ve ben bunu çok beğenmedim. O yüzden bugün yeniden yapacağız.
Ev de var ayrıca.
Okey. Bir de şöyle bir şey var elimizde.
Güzel.
Belki ilgisini çekenler vardır. Bu hobi malzemeleri satılan yerlerden alabilirsiniz. Böyle ahşaptan çam ağacı ve yıldız. Bunları da akrilik boyayla boyamayı düşünüyoruz. Hatta bunu aldığım yerdeki hanımefendi bana boyadıktan sonra gelebilirsiniz. Ben burayı delip ağaca asabilirsiniz dedi. Şimdi bir karton kutuda şunu kestim ben. Daha sonra şöyle iplerim vardı. Metin tutar mısın?
Değil.
Şu şekilde iplerim vardı. O iplerle de <laughs> şu kısmını hazırladım.
Tamam.
Yaptım. Bunu yaptıktan sonra da yapılmışı var. <laughs> Şu şekilde yeşil iple doladım ve bizim bir haftalık tatilde topladığımız şöyle
Hepsini ben topladım.
tahtalarımız vardı.
Aslında.
Bu tahtaları da bu şekilde ağaçların uçlarına yapacağız. Çok basit. Bu yıldız çok beğenmediğim için kestiğim yıldızları sarı renkli renkli kağıtla kapladım. Piritle beraber. Yani bu şekilde olacak. Ve dilerseniz bu tarz bir şeyiniz varsa boncuklarınızı bununla yapıştırabilirsiniz. Ama biz bugün bu şekilde renkli toplarla hazırlayacağız.
Yeah.
Hazır mıyız?
İsterseniz pullarla, isterseniz pomponlarla yani.
Evet, aynı şekilde.
Siz bilirsiniz.
Hazır mısınız? Ben şimdi alıyorum. Bir de dün gece benim kurabiye kalıbım vardı ev şeklinde. Kartondan şöyle kestik ve beyaz kalemle çizdik.
Çok güzel oldu valla.
Dilerseniz bu şekilde bir şey hazırlayıp delip ağacınıza da asabilirsiniz. Evet, şimdi herkese iki görev veriyorum. Biz şimdi bunu yapıyoruz, tamam mı?
Bence çok güzel olmuş bunlar.
Biz bunu hallediyoruz. Metincim, senden ricam da şöyle bir gri renk yapalım mı?
Ben bunu mu doldum?
Farklı bir renk olsun mu iplerimizden ağaç?
Hiç bilmiyorum. Siz bilirsiniz.
Tamam, ben bunu hazırlayacağım, sen sar.
Yok anne.
Tamam.
Ben şu anne
Biz de bunu süsleyelim o arada, tamam mı Oktay?
Bana uyar.
süslemelerinde pulları
Tamam.
Anne ya da Oktay'la mı süslesem?
Tamam. Şöyle yapayım ama öncelikle.
anne hem pompon hem pul koyalım bence.
Tamam. Metincim, şimdi onun altına ben bir ağacı takayım.
Şöyle ağacımızı da.
Ama ağaçları bu arada, ağaçlarının yeşil yerlerini bu arada griyle örmeyelim bence.
Sonra ben de örme işlemine geçeyim hemen.
Evet, şu şekilde çubuğu taktım. Şimdi Metin bunu böyle gri dolayacak.
Gri. Hemen.
Evet Metin, ben başlangıcını yaptım. Sen bu şekilde devam edebilirsin.
Tamam. Allah.
Dedim.
Tamam mı? Al.
Bir şey düştü.
Devam et. Düzgün bir şekilde biraz gergin tut.
Şu iskeletin arkasındaki parça.
Evet Oktay'cığım, sen de buradan renkleri seç bakayım bu renkli toplardan.
İnşallah değmeyiz silikona.
Şöyle. Böyle de simli toplarımız da vardı ama bu biraz büyük olacağını düşündüğümüz için küçük.
Nasıl?
Evet, şimdi hangilerini yapalım? Ben silikon işini halledeceğim. Sen yapıştırma işini, tamam mı? Böyle karışık renkler. Benim silikonla silikon bıraktığım yere bir tane top yapıştır, tamam mı? Hazır mısın? Ha, önce yıldızımızı yapmamız lazım. Yıldızımız nerede?
Lö.
Evet, yıldızımızı yapalım.
Ne? Oh.
Şöyle.
Lö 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 lö. Lö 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 lö.
Şöyle iyi mi?
Lö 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 lö.
Evet.
Lö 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 lö.
Yere düşürdü. Evet, yıldızımızı taktık.
Lö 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 lö. Lö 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 lö.
Sopamız tamam. Ağacımızın dibi.
Lö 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 lö.
Şimdi Oktay'la.
Lö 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 lö.
Oktay'cığım karışık renkler olsun.
Lö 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 lö.
Aynı tonlar yan yana olmasın.
Lö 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 lö.
Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım.
Lö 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 lö.
Evet, sarı da burada kalmış. Evet. Evet. Şu köşeye hemen Oktay bir tane. Ama soğuyor anneciğim. Biraz hızlı hareket eder misin?
Hangi köşe?
Şu köşeye. Güzel. Oktay, nasıl yaptığımızı göster. Ben orada silikonumuz bitti.
Silikon oldu.
Silikon takayım. Metin, ağacını getirir misin? Arkasına biraz silikon çekeyim.
Pap biri pap pap pap.
Hem bağladığın yapışmış olur.
Tamam, yapımlar şöyle olsun.
Dur bir anne.
Hem böyle hem böyle olacak.
Hop getirdim. Ben de bunu geliştireyim.
Böyle yapın isterseniz ya da isterseniz böyle.
Metin'cim bak şurada bir açıklık olmuş.
Hangisi güzel sence?
Oraya bir geri dönüyorum.
Dağlı bence, dağlı.
Tamam. Anne ben de ip oraya yetişsin diye açtım biraz.
Dağlı güzel. Şu beyaz pullar daha iyi.
Ve şöyle hazırladık.
Bunlar düşüyor.
Böyle de ağacımıza, henüz ağacımızı kurmadık biz. Bu hafta kuracağız. Bu sene biraz geç kaldık. Ve şu şekilde bitirdik. Nasıl oldu? Bence güzel oldu, değil mi?
Aynen ya.
Düşün gibi.
Evet, Metin biraz bundan sıkılmış, yorulmuş. Ben devraldım. Şimdi ben bunu saracağım.
Ellerim ağrıdı vallahi.
Metincim, ipi gevşetir misin? Bunu bitirdikten sonra süsleme kısmını Oktay ve Metin yapacak.
Tam bu sefer pompon kullanmıyorum.
Ben bir tane daha ağaç hazırlayacağım.
Sen sadece silikonu yapıştıracaksın anne.
Bu ağacı ipsiz mi? İpsiz hazırlayalım isterseniz. Sadece süsleyelim. Hatta siz şimdi ona geçin. Şöyle yapayım. İpi bana ver.
Anne neden öyle yapalım?
Olur.
Bir tane de böyle yapalım anneciğim. Belki ipi olmayan olur, hem örnek olur.
Anne hem bundan hem de şundan kullanabilir miyiz?
Evet, ondan kullanabilirsiniz. Şöyle vereyim. Ama şeyi yapayım.
Hadi Oktay.
Odun parçasını takayım isterseniz.
Tamam.
Düz bir odun parçası bulalım.
Aha.
Hayır anne
Şu nasıl?
Aha böcek var.
takma.
İşte şöyle oldu. Şimdi bu süsleme işini size bırakacağım. Bir de yıldızınızı taktım mı tamamdır.
Pulları bulma dedektifi.
Nasıl oldu Oktay?
Bence güzel.
Beğendin mi? Evet Metincim, süsleyebilirsiniz.
Görev tamamlandı.
Ah, o beyazlarla mı süsleyeceksin peki?
İkisinden de kullanırız.
Evet.
İstersen bu küçük pomponlardan atalım.
İkisinden de kullanırız anne biz.
Ben size silikonlayıp vereyim isterseniz ya da karar verin.
Hiç belli olmaz. Uuu.
Göster.
Vallahi çok güzel oldu böyle.
Evet, ben de bu ağacı bitiriyorum.
Arkadaşlar yok olabiliyorum ben.
Oktay yok olabiliyormuş. Aa.
Oktay. Ne yapıyorsun anneciğim?
Bizim ağacımız da böyle oldu. Tabii daha çok süsleyeceğiz biz.
Metincim, o büyük şeyden renkli pomponlarla da yapabiliriz istersen.
Parmaklarım.
Bence yıldızı bir dahakinde bu renkli pomponlardan sarı varsa onunla yapalım bence. Mesela bir dahaki yıldızı böyle yapabiliriz.
Ha, olabilir. İstersen buna öyle yapalım.
Mantıklı. Mesela yıldızı olmayanlar yıldızını böyle yapabilir.
Evet, hemen yapalım istersen.
Çok mantıklı, çok mantıklı bir fikir. Sen bunu tak anne ona.
Evet.
Biz de küçük pompon koyalım. Tamam ben.
Evet, bu gri ağacımız bitti.
Aynen öyle.
Metin buraya sarı pompon takalım dedi. Büyük pompon var mı sarı? Yok.
Evet.
Tada.
Ama pomponlar olmadığında ne olacak?
Evet, harika oldu.
Anne bunun bazı yerlerine silikon sıkabilir misin?
Evet, bu böyle. Evet, şey mi? Renkli pomponlar mı koyacağım?
He anne bak şuraya, şuraya.
Silikon da böyle örümcek ağı gibi geziyor.
4 tane anne sen 2 tane yere sık ya da 3.
Tamam.
Biz kalanını hallederiz.
Ya da ben şöyle yapalım Metin. Çok örümcek ağı gibi oluyor. Ben sıkıp sana vereyim, sen yapıştır, olur mu? Ama elin yanar mı diye de endişeleniyorum.
Yo yo.
Evet, Oktay da.
Hop.
Elime ver, elime.
Evet, Metin bunu tamamladı. Bu şekilde yapmak istedi.
Elime versene Metin.
Ben daha var.
Hayır, şunu direkt elime ver.
Ondan
Hayır hayır, ben sana
Ben kendim.
sonra bir tane daha bitti.
parçalayıp vereceğim.
Oktay da o pullardan, evet bu tarafa doğru Oktay yapıştırmak istedi. Evet, Oktay'a ver anneciğim, istediği gibi yapıştırsın kendi açıp.
Al.
Mısın Oktay?
Ellerine yakın koyma ama Oktay. Tamam mı?
Bu grisi daha mı güzel oldu ya?
Aynen aynen.
Evet, şu var.
Bence en iyisi ip sarmadığımız.
Şu, evet. Devam et Oktay. Biraz daha yapalım ona. Biraz daha yapalım.
Ama abi vermiyor ki.
Hayır hayır, ben böyle biriktiriyorum para.
Hazırlıyor sana.
Sana veriyorum ben. Veriyorum bence.
Evet, güzel bir ekip çalışması oldu. Burası bir boş kaldı Oktay. Tam şu araya bir tane daha yapıştırır mısın? Al, ben sana vereyim.
La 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 la.
Tam şuraya. Evet, siz de evde ağacınız için böyle keyifli süsler yapabilirsiniz. Evet, herkes yaptığı süsü göstersin.
Tada.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Anne bir de hepimizin yaptığı süs var. Onu da göster.
Evet, onu da gösterelim. Takalım şöyle parmaklarımıza. Evet, keyifli bir etkinlik oldu bizim için.
Bu parmak süsü de olabilir anne.
Denerseniz lütfen yorumlara yazın. 2023'ün size sağlık, huzur, başarı ve en çok da para getirmesini diliyoruz. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.
See you.
Bence gri güzel oldu.
Görüşürüz. Allah.